Babacığım, amcacığım neredesiniz? Bakın ne kadar büyük bir balık getirdik.
Kızım gerçekten bu kadar büyük balığı siz ikiniz mi tutun?
Tabii ki gölete tuttuk. Başka nerede tutalım Allah'ım ya? Çok zorlandık ama yakalamayı başardık ablamla.
Tamam be evladım. Nasıl tuttuysanız tutun. Hadi götürelim de bunu pişirelim.
Gizem, Nisa, haliniz de böyle. Neler oldu size? Gelin elinizi ayağınızı yıkayayım.
Bırak, biz kendimiz yıkarız.
Amca, bu balık gerçekten çok büyük.
E tabi, kim tuttu sanıyorsun? Benim iki güzel kızım yakaladı. Hadi hızlıca pişirelim, sonra keyifle yiyelim. Bunun karnı çok şiş, kesin karnından bir şey çıkacak. Bakın şuna, İçinden kocaman bir yumurta çıktı. Mehmet, sen balığın kuyruğunu yap o zaman.
Ama devamını izlemeden önce bakalım kim Allah için kalpten bir beğeni, bir abone yapıyor. Yorumlara da Allah yazıyor.
Kadar. Tamam amcacım, yapıyorum. Öyle güzel yapacağım ki görünce şaşıracaksınız. Çünkü ben 10 yıldır balık yapıyorum zaten. İşte oldu. Hadi bunu pişirip geliyoruz. Şimdi güzelce kızartıp hazırlıyoruz. Ve arkadaşlar, eğer siz de hiç büyük balık yediyseniz videoyu beğenin. Ve işte hazır oldu. Herkes gelsin, balık servise hazır.
Babacığım, görünüşü bile ne kadar güzel. Yemesi kim bilir daha da güzel olur. Bu gerçekten çok lezzetli olmuş babacığım. Ellerine sağlık.